İzmir Makine Mühendisleri Odası'nın 70. Kuruluş Yıldönümünün kutlama etkinliğindeyiz. Ankara Genel Merkez Oda Başkanımız Yunus Yener Başkanımla beraberiz. Başkanım hoş geldiniz. Şimdiden kutluyorum 70. Kuruluş Yıldönümünüzü. Neler söylemek istersiniz başkanım? Bu 70 yıl nasıl geçti?
70 yılın 30 yılına tanıklık eden biriyim. Ondan öncesini <laughs> sadece yazılanlardan ve abilerimizin anlattıklarından ifade edebilirim. 1954 yılında TMMOB 9 oda, bir tanesi Makine Mühendisleri Odası olmak üzere 9 oda tarafından kuruldu. Yasası işte 19-23 Ekim'de genel kurulunu yaparak TMMOB 70 yıl önce kurulmuş oldu. 9 tane odamızda kuruluşları Aralık ayı içinde gerçekleşti. Bu sene 70. yılı kutlamış olacağız. Bu 70 yılı içerisinde baktığımızda ilk dönemi, yani 54'ten 72'ye kadar olan bir dönem daha böyle elitist bir şeyin olduğu, daha seçkin yukarıda vesaire, ama 70'lerde o ülkedeki yükselen muhalefet vesaire şeyi içerisinde Teoman Öztürk abimizin başkanlığında 72'de bugünkü bizim de ifade ettiğimiz meslek ve meslektaş sorunlarından yola çıkarak ülke sorunları konusunda fikirlerini beyan eden odalar ve TMMOB nezdindeki bir anlayışla söz konusu oldu. Bu <clears throat> dönem 80'de 12 Eylül darbesiyle bir sekteye uğramıştı. O dönem arkadaşlarımızı şey yapmak anlamında değil ama bir parça hakikaten onlar da odaları açık tutma gayetiyle o çerçeve içerisinde bir anlayışla götürdüler. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Yani o 70'lerdeki Teoman Öztürk'ün abimizin o meslek ve meslektaş sorunlarından yola çıkarak ülke sorunları konusunda fikirleri beyan etmek, sömürgenlerin değil, halkın, emekçilerin yanında olma politikasıyla politika üreten abilerimizin şeyi içerisinde biz de 90'ların başında hakikaten başka bir Türkiye, başka bir dünya, başka bir TMMOB mümkün diyerek bir başka anlayışla o 70'lerdeki abilerimizin oradan aldığımız şey içerisinde 90'lı yıllar içerisinde de TMMOB bugünkü anlayışı içerisinde halkın yanında, halkla beraber ülke muhalefeti içerisinde emekten yana politikaları sürdüren bir anlayışla devam ediyoruz. <clears throat> O anlamda baktığımızda o 2001 krizinde emek platformunu yapan yürütücülüğünü götürdük. Ve ülkenin her kriz anında halktan, emekten yana politikalarının noktasında yer aldık. Ama öbür taraftan da <clears throat> yasayla verilmiş bir görev bize. Mesleğin ehil insanlar eliyle yapılması. Yani bu işi bilen, Bu işin uzmanı olan insanlar eliyle yapılmasını sağlamak, meslek haysiyeti ve onurunu korumak bizim temel görevimiz. Bunun için de eğitim ve belgelendirme yapıyoruz. <clears throat> Etkinlikler yapıyoruz, yayınlar yapıyoruz. Yani bunların birçoğunu bizim sayfalarımızda bulabilirsiniz. Sadece Makine Mühendisleri Odası değil, TMMOB'a bağlı 24 oda olarak da benzer bir anlayışla halktan, emekten ve yana çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Her yıl sektöre ne kadar katılım oluyor mezun yetişen?
Şimdi ya başka bir yaraya parmak basıyorsun, orada ifade etmeyeyim.
Eyvallah.
Şimdi ülkede plansızlık had safhada ve hiç kimseye sormadan ülke ihtiyaçları gözetilmeden, planlama yapılmadan bölümler açılıyor. Ve hakikaten birçoğu makine mühendisliği, hakikaten mühendislik olarak baktığımızda, inşaat mühendisliği ve kimya vesaire o şeylerle baktığımızda ciddi alt yapısı olan, yatırım gerektiren bölümler olmasına rağmen laboratuvarsız, hocasız bölümler açıldı ve o anlamda da vasfın düşürülmesi noktasında şeyler oldu. Ve şöyle söyleyeyim, 130 bin öğrenci var. Yani bir ara 110 ile 130 bin arasında değişiyor öğrenci sayısı. Ki makine mühendisleri odası sadece makine mühendislerini değil, endüstri mühendislerinin, uzay havacılık mühendislerinin, mekatronik mühendislerinin, enerji sistemleri mühendisliğinin, otomotiv yeni açılan bölümler bunlar. Otomotiv mühendisliğinin, ray sistemleri mühendisliği gibi 28 ayrıcı disiplinin üye olduğu bir oda. 130 bin tane, bunların 65 bin civarındası öğrenci olarak ki senede 15 bin 20 bin arası bir mezun verilmekte bu şey içerisinde. Ama bunların ne kadar üye oluyor, onu üye olma oranları düşük. Çünkü gelen şeyi içerisinde baktığımızda o mühendislik vasfına ilişkin sıkıntılar oda aidiyetine ilişkin sıkıntılar da getiriyor.
Başkanım, genel merkeze bağlı kaç tane odamız var Türkiye genelinde?
Şimdi oda şeyinde değil, şöyle söyleyeyim. Yukarıda birliğimiz var, TMMOB.
Tamam.
Buna bağlı 24 tane oda var. Makine Mühendisleri Odası da bunlardan bir tanesi. Makine Mühendisleri Odası'nda 18 tane şubesi var. Şubelerin altında da 97 tane her bir şubemizin farklı sayılarda temsilciliği var. Yani alttan yukarıya doğru gittiğimizde temsilcilik, şube, oda ve TMMOB. Odalar ve TMMOB yapılabilir.
Bir ödül töreniniz, plaket töreniniz de olacak. İlk kaç yılını dolduranlardan başlıyoruz plaket vermeye?
Şimdi plaket şeylerimiz şöyle söyleyeyim. Bizim yönetmelik şeyinde 25 ilk şeyleri 25 yılında alıyorlar plaket töreni olarak 25, 40, 50 ve 60. Ondan sonrasında da artık
Emekli oluyor.
<laughs> 70 yıl bu sene 70 yıl alan üyemiz var Denizli'de. Yarın orada da Denizli'de bir abimiz 70. yılını alacak. Bunun dışında da ayrıca bir o meslektaşlarımızın odayla ilgilerinin artırılması vesaire anlamda da belgeler veriyoruz. 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık, 30 yıllık, 35 yıl, en azından yılda bir defa arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bir kapımızdan içeri girsin diye.
Geçmiş, şimdi 2024 bitiyor, 2025'e giriyoruz. Geçmiş 5 yılı ve gelecek 5 yılı değerlendirirseniz başkanım neler söylersiniz?
Şimdi
Geçmiş 5 yılla ve gelecek 5 yılla ilgili.
şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar alabilirsiniz konuşma metnimi. Konuşma metnimde de şey yapacağım. Bu ülkede hakikaten 5 yıl değil 21 yıl bir karanlık dönemi yaşıyoruz. Mesleğimizin bir anlamda mesleklerin değersizleştirildiği bir dönem. Önümüzdeki 5 yılda bunlardan kurtulacağımız ümit şeyinde kamucu bir anlayışla halkın iktidarının gerçekleşeceği bir şey içerisinde, barış içerisinde, huzur içerisinde demokratik bir Türkiye beklentimiz var. Meslektaşlarımızın hak ettiği değerleri bulduğu bir edebi şeyimiz var. O yüzden de biraz önce yukarıda konuşuyorduk. Bir gazeteci arkadaşımızın söylediği bir laf var. Lafa başlarken bu iktidar gitmeden bize hayat yok. Bitirirken de bu iktidar gitmeden gün yüzü görmek mümkün değil bu ülkede diyoruz.
Başkanım son bir genel soru gelecek size. <laughs> Dün ve bir önceki gün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in Bornova bölgesindeki bilginiz var mı bilmiyorum.
Yok.
Türkiye genelinde de birkaç bölgede okullara, örneğin ben İzmir'den söz etmek istiyorum size. Bornova bölgesinde 99 okula müezzin ataması yapıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi biraz önce şey yaptım, mesleklerin değersizleştirilmesi vesaire. Şey, istenen şey soran soran insan değil, biat eden insan istiyorlar. Ve ülkenin geleceğini karanlık bir döneme gitmesinin şeyi. Biraz önce söylediğim gibi bu iktidar gitmeden kimseye gün yüzü yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. İş adamlarımız bile artık diyor ki seküler eğitim istiyoruz. Soran sormayan insanla bizim şu anda eleman bulamıyoruz diyor. Niye bulamıyorsun diyoruz. Belli. Meslekleri yok etti bu insanlar. Meslekleri değersizleştirdiler. Yani bir eğitim soran sorgulamayan insan olmadan bir ülkenin ileri gitmesi mümkün değil. Bir ülkenin kalkınmasının en temel vasfı vasıflı iş gücüdür. Vasıflı insandır. Mühendisidir, doktorudur, hakimidir, yetişmiş insanlarıdır. O yetişmiş insanlarla kalkınabilir, refaha erişebilir bir ülke.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Tekrar kutluyorum kuruluş 70.
Sağ olun.
yıl dönümümüzü.
Nice 70 yıllara diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
2025 yılınızın da çok iyi geçmesini ve başarılarla geçmesini temenni ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Çok da ben de Türk.
Eyvallah, sağ olun.
Merhabalar, hoş bulduk.
70. Kuruluş yıl dönümünüz kutlu ve mutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olunuz.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ben odamıza 10 yıl yönetim kurulunda hizmet vermiş eski bir başkan olarak bu güzel günler gerçekten hepimizi mutlu eden, onara eden, birliğimizi, bütünlüğümüzü sağladığımızı daha net gördüğümüz güzel günler.
Eyvallah.
İnşallah bunların devamını sağlamak ve her zaman burada bulunmak hem görevimiz hem dileğimiz.
Başarılar diliyorum. Tekrar kutluyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Selamlar, hoş bulduk. Bugün Doktor Cemil Tugay'ı Büyükşehir Belediye Başkanımızı temsilen Makine Mühendisleri Odamızın 70. Kuruluş Yıl Dönümüne katılmış bulunuyorum. Meslekte 25. 50. ve 40. yılını dolduran üyelere plaket törenimiz olacak. Makine Mühendisleri Odamız ülkemizin çağdaş, demokratik, sanayileşen, üreten bir Türkiye olması yolunda mücadele veren güzide bir kurumumuzdur. Kamu kurumu niteliğinde bir kuruluştur. Üyeleriyle birlikte İzmir'imizde de çok ciddi çalışmalara katkıda bulunmaktadır. Kendilerine şimdiden daha nice yıllar diliyorum.
Ben de kutluyorum 70. Kuruluş yılınızı. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.
Eyvallah.